İyi günler sevgili arkadaşlar. String videoları için iki tane olacak demiştim. Ve alıştırma yapacağız daha sonrasında demiştim. Şimdi alıştırma yapacağım. Ancak alıştırma yaparken çözüm için bazı fonksiyonlara ihtiyacım oluyor. Dolayısıyla o fonksiyonları da size göstermek istiyorum. O yüzden bu videoya string üç dedim. String fonksiyonları üç dedim. İki tane yeni şey göstereceğim burada. Yine şunu belirteyim. Şunu include etmeyi unutmayın. Bu kütüphaneyi. Birincisi, geçen ders sizlere bir tane string'in ilk ve son harfini ayrı ayrı print ettirmiştim. İlk olarak onları bir birleştireyim size. Sprintf fonksiyonuyla bu işi yapabiliriz. Evet, yazdım hızlıca bunları. Şimdi sprintf yeni bir variable tanımlıyorum. Birleştir diye veya birleşik diye. Char birleşik. String'lerin bir karakteri farklı işler için kullanılıyor. O yüzden iki karakterlik string için üçlük yer ayırıyorum. Sprintf şu. Şunu alayım şuradan. Birleşik dedim. Virgül, ilk harf, virgül, son harf. Yalnız bunların şu sağdaki iki tanenin formatını da belirtmem gerekecek arkadaşlar. Bunlar birer tane char. Ben bu char'ları birleştiriyorum. Evet, bu şekilde olunca birleşik stringimin içerisinde benim birleştirme işlemim gerçekleşti. Run edelim bakalım. Evet, hata verdi arkadaşlar. Kontrol ediyorum. Bunu tanımlarken dizi işaretini koymayı unutmuşum. Bundan dolayı hata verdi. Hemen düzelttim ve devam ediyorum. Burada ne hatası var? Noktalı virgül hatası var. Onu da düzeltelim. Selamı S ve M olarak gördüğünüz gibi verdi. Run ediyorum. Bununla ilgili ikinci bir yöntem daha yapayım. Şunu kaldırıyorum. Birleşik diyorum. Birleşik stringimin sıfırıncı karakterine eşittir ilk harfi yazıyorum. Sonra birinci karakterine de, yani bir sonraki karakterine de son harfi yazıyorum. Burada arkadaşlar bu tip durumlarda bu şekilde string'i kendimiz oluşturduğumuzda, yani boş string'i kendimiz oluşturduğumuzda üç karakterden oluştu. sıfır ve bir ve ikiden oluştu. Dikkat ederseniz. İkinci karakterine de null değerini atmam gerekiyor. Null değerini nasıl atarım? Bu da şu şekilde atılır. String'i böyle gösteriyorduk. Şu şekilde attığımızda null değeri atılmış oluyor. Son değeri, yani string'in son karakteri null olmak zorunda. Biz bu durumlarda kendimiz belirtmesek de o null karakterini kendisi alıyor zaten.
Otomatik yapıyor işi. Evet, S ve M değerlerini aldı. Bu ikinci yöntemle de çözmüş olduk. Burada bu null değeri vermeyi de göstermiş oldum. Bu şekilde string'i oluşturabiliriz. Şimdi bugün için ikinci bir örnek daha yapacağım. Burada da yeni bir şey daha göstermek istiyorum size. O da şöyle. Selam Hasan diyelim. Soru şu. Selam ve Hasan kelimelerini ayrı ayrı ayırıp print etmenizi istiyorum. Veya iki ayrı variable almanızı istiyorum. Bunların hepsini kaldırdım. Şimdi öncelikle şu boşluğu bulmam lazım arkadaşlar birinci işlem olarak. Çünkü Selam'ı ve Hasan'ı ayıracağım. Boşluğu bulup sonra boşluğa kadar olan kısmını başka bir string'e kopyalayabilirim. İki tane string oluşturuyorum. Char ad string'i on karakterden oluşsun. Soyad string'i. Bunu aslında sonra oluşturacaktım ama soyad string'i bu da bu bu şekilde kalsın. Şimdi ad string'i için öncelikle şu indeksi bulayım ben. Int boşluk indeksi diyelim. Boşluk indeks eşittir. Şu deyimi kullanmıştık, hatırlayın. Şunu buraya str demiştim. Sonra da orada aradığım string'i yazmıştım. Şu anda aradığım string boşluk. Onu yazdım. Şimdi boşluğun indeksini buldum. Boşluğun indeksini bulduktan sonra bu ilk kısmını kopyalayıp almam lazım. Bunu da şu copy ile yapabilirim. Bakın n copy tabii ki. Çünkü kaç karakter kopyalayacaksam onu bilmem gerekiyor. Kontrol C dedim. Geldim buraya. Kontrol V. N copy hangisinden kopyalayacağım? S T R N copy ada S T R'nin boşluk indeks kadarlık kısmını kopyala. Evet. Sonra da bunu print et. Evet, şunu bir run edelim arkadaşlar. Bir selam yazdığını bir görelim önce. Evet, gördük. Selamı gördük. Şimdi Hasan'ı koparacağız oradan. Buna dikkat edin. Char soyad. Soyadın başına şöyle bir yıldız koydum. Pointer belli bir yerden sonrasını alacağını belirtiyor işaretten. Eşittir. Anlatacağım nasıl olduğunu. S T R stringimin boşluk indeksten sonraki kısmı. Boşluk indeks. Ama artı bir ekleyeceğim. Çünkü artı bir eklemezsem boşlukla beraber alır. Boşluktan bir sonrakinden itibaren al demek. Bunun anlamı bu. Şunu paranteze alayım, şart değil. Boşluk indeksten sonraki kısmını al. Bu soyad da bize, bu da soyadı alacak bize. Bu kullanımı da burada göstermiş oluyorum.
Evet. Şimdi adı ve soyadı alt alta yazdırmış olduk. Deneyelim bakalım oluyor mu? Evet. Selam Hasan gördüğünüz gibi alt alta geldi yazdı. Arkadaşlar bu şekilde stringlerle ilgili bir sürü şekilde oynayabiliriz. Bundan sonraki derste yine stringlerle ilgili işlemler yapalım. Problemler çözelim. Ee, bir alıştırma daha yapalım. Ondan sonra string konusunda bitiririz.